Manipülatif insanlar ne yaparlar mesela? Sen bana söylüyorsun ama senin kendin psikoloğa gitmen lazım. Bak neler yapıyorsun. Gördüm çocuklara bak nasıl bağırdın diye. Az önce kadını delirtmemiş gibi şimdi çocuklara sinirlendi diye kadını bu şekilde suçluyor. Manipülatif insanlar kendilerinde bir sorun olmadığını, karşı tarafta bir sorun olduğunu düşündürme eğilimindedirler. Aslında kendileri çok iyi bilirler asıl problemin kendilerinde olduğunu. Ondan yana sıkıntı yoktur. Ama karşı tarafı buna inandırmayla alakalı da çok güçlü bir tavır içerisinde olurlar. Çünkü eğer bunu kabul ederse kendisini değiştirmesi gerekecek. O nedenle reddetmesi lazım ki karşı tarafı elinde rahatça tutabilsin ve onu istediği gibi yönetebilsin. Onu ezer, onun başarısız, çirkin, kimsenin beğenmeyeceği bir insan olduğunu onu inandırır. Aptal olduğuna inandırır, onun zekasında gerilik olduğuna inandırır, onun ne kadar beceriksiz olduğuna inandırır. Yani o kadar bunu yapar ki çünkü başka türlü onu yönetemez. Onun gücünün farkında, onun kendisinden daha kaliteli bir insan olduğunu farkında. O yüzden onun kalitesine çıkayım diye uğraşmak yerine onu ezer ki o onun üstünde baskın olabilsin, hakimiyet kurabilsin. Bu nedenle biz kendimizin farkında olmadığımız müddetçe bizim farkımızda olanlar bizi yönetmeye devam ederler ve biz bir ömür onları ikna edeceğiz diye kendimizi helak ederiz. Ve hayatımızın merkezine bir Kabe gibi o kişiyi koyar ve onun etrafında tavaf eder dururuz. Bunun ne kadar korkunç bir şey olduğunu umarım anlamışsınızdır. Hayatımızın merkezine koymaya layık olan sadece Allahu Teala'dır. Eğer Allah sizi görüyorsa, sizin kalbinizden geçen gerçek niyeti biliyorsa ki biliyor, o zaman neden karşı tarafı inandırmaya çalışasınız ki? Neden nefesinizi tüketesiniz ki? Siz bilin yeter. Karşı tarafın bilmesine gerek yok. Ne kadar zeki olduğunuzu sizin bilmeniz yeterli. Karşı tarafı bunu ispatlamaya çalışmayın. Manipülatif bir insana yapabileceğiniz en büyük yardım onun manipülasyonlarına kanmamak ve onları boşa çıkarmak.